Belki dertlerini dile getirdiği.
Merhaba, kendimizi 80'li yılların başındaki Türkiye'ye şöyle bir ışınlasak, minibüslerden, dolmuşlardan ve taksilerden yükselen keman sesleriyle karışık o acılı vokalleri, Arap ritmiyle bezeli hüzünlü sözleri neredeyse günün her saati duyardık. Köyden kente göçün iyice arttığı, Türkiye'nin hem ekonomik anlamda hem de sosyal anlamda büyük değişimler geçirdiği o yıllarda arabesk bir müzik türü olmanın çok ötesinde anlamlar taşıyor. Serbest piyasa rüzgarının yeni yeni başladığı, insanların yavaş yavaş tüketim çağına hazırlandığı o dönemin inşaatlarında, konfeksiyon atölyelerinde kurduğu hayallerin soundtrack'i ya bir Müslüm Gürses ya da bir Ferdi Tayfur şarkısı olmaktaydı. Tabii az önce saydığım isimler her ne kadar arabeskin ağır babaları olsa da bu babaların arasından sıyrılan öyle bir kadın vardı ki sadece yaptığı müzikle değil, yaşadığı acı dolu hayatla da arabesk müziğin adeta sembolü haline geldi ve hala bunu sürdürmekte. Bu videoda sizlere namı değer acıların kadınından merhum sanatçı Bergen ve onun acılarla bezeli hikayesinden bahsedeceğim.
Ümidimi kıranları, bu dünyayı yakanları. Ümidimi kıranları, bu dünyayı yakanları.
Tabii bu konuyu seçmemin bir nedeni de Farah Zeynep Abdullah'ın başrolünde oynayacağı Bergen filminin çok yakında vizyona girecek olması. Neyse biz yine konumuza geri dönelim. Efendim vefatından önce de sonra da şarkılarıyla hayatımızın kırgın bölgelerine acı acı dokunan ünlü şarkıcı, gerçek adı olan Belgin Sarılmışer ismiyle 1960 yılının 16 Temmuz'unda Mersin'de doğar. Acılarla dolu hayatının ilk travmasını ise daha 6 yaşındayken yaşar ve annesiyle babası boşanır. Küçücük yaşında babasından ayrılıp Ankara'ya taşınan küçük Belgin'in yüreği müzik için atmaktadır. Bu sebeple gençlik yıllarında Ankara Devlet Konservatuarı piyano bölümüne girer. İlerleyen zamanlarda alt sınıfların müziği olarak görülen arabeskin kraliçesi olarak görülecek Bergen'in ön sıraya eğitimi koyarak konservatuara başlaması da oldukça ilginç haliyle. Ancak hanımefendinin peşini bırakmak bilmeyen kadersizliği burada da devreye girer ve maddi sebeplerden konservatuarı bırakmak zorunda kalır. Genç Belgin yaşını büyüterek HTT'de çalışmaya başlar. Ancak genç kızın yüreğindeki hiç bitmeyen müzik alevi bu gibi nedenlerle asla sönmeyecektir. 1977'de yakın arkadaşlarıyla eğlenmek için gittiği bir gece kulübünde çevresindekilerin ısrarı sonucu sahneye çıkar ve o yılların popüler arabesk şarkısı Bassın Bu Dünyayı seslendirir. Kulübün sahibi İlhan Feyman bu genç ve güzel hanımefendinin sesinden oldukça etkilenir ve sahneye çıkması için teklif getirir. Zaten çocukluğundan beri sahne hayalleri kuran Bergen bu teklifi duraksamadan kabul eder. Feyman Gece Kulübü'nde Grup Lokomotif Orkestrası ile birlikte Türk sanat müziği, Türk hafif müziği ve dönemin modası olan aranjman, yani yabancı şarkıların Türkçe söz yazılmış hallerinden oluşan repertuarlarıyla sahne alır. Bu arada Bergin olan adını fotoğraflarını görüp çok beğendiği Norveç'in Bergen şehrinin ismiyle değiştirir. Artık Bergen olarak anılmaya başlayan genç şarkıcı yavaş yavaş sahnelerin aranan isimlerinden birisi haline gelir. Aslında çok bilinmez ama hep acılarla alınan Bergen'in esprili bir kişiliği de vardır. Sahnede kendisini uzun süre bakana çok beğendiyseniz küçük oğlunuzu alın diyecek kadar eğlenceli birisidir. Tabii Bergen bu. Hayatında her şey böyle toz pembe gitmez. Yine bir sahne işi için gittiği Adana'da hayatını karanlığa gömecek olan kişiyle Halis Serbest'le tanışır. Gönlünü kaptırdığı bu kişiyle de bir sene sonra evlenir. Aslında Halis'in Bergen'i kendisine aşık etme taktiği ileride yaşatacağı şiddetin fragmanı gibidir. Bergen'in arabasını yaktırmış, arabasını kendisinin yaktığını bilmeyen Bergen'i çokça teselli etmiş ve ona yeni bir araba almıştır. Bu arada Bergen aşk hayatında ve gönül ilişkilerinde sürekli acı çekmiştir. İlk aşkı Yalçın isimli bir taksi şoförüdür. O da kendisine delicesine aşık olan bu güzel sesli genç kızı başka bir kadınla evleneceğini söyleyerek terk etmiştir. Ancak evlendiği Halis isimli kişi ileride kendisini ayrılık acısından çok daha büyük acılar tattıracaktır. Bu evliliğin ertesinde ilk plağı ve kaseti çıkar. Şikayetim Var. Çıkardığı bu ilk albüm bir anda piyasada yayılmaya başlar. Artık insanlar acıyla kavrulmuş arabesk müziğin daha da acılı sesi Bergen'i konuşmaktadır. Ancak güzel şarkıcının müzik kariyeri ne kadar güzel giderse evlilik hayatı da bir o kadar diplere inmeye başlar. Eşi Halis Serbest ünlü şarkıcıya sürekli şiddet göstermekte, özellikle yaptığı iş nedeniyle kendisine durmadan baskı yapmaktadır. Tabi Bergen de çetin cevizdir. Hayatta sevdiği şey olan müzikten kendini hiçbir baskı kurtaramayacaktır. Bu sebeple şarkıcı sürekli evini terk etmeye başlar. Tabi şiddete meylini sürekli gösteren Halis korkunç bir kararla eşinin yüzüne kezzap attırılması için birini azmettirir. Bu saldırıda tek gözünü kaybeden ve vücudunun büyük bir kısmı yanan Bergen'in cehennem gibi yılları da başlar. Yıllarını tedaviyle geçiren şarkıcı artık sahnelere küsmüştür. Fiziksel görüntüsünün yanında böylesi korkunç bir olay psikolojisini de allak bullak etmiştir. Ancak Kibariye'nin meşhur ettiği Kim Bilir şarkısının bestecisi Cengiz Özşeker şarkıcıyı ikna edip tekrar sahneye çıkmasını sağlar. Müzik kariyerine iyice odaklanan Bergen 1985 yılında İnsan Severse albümünü, 1986 yılındaysa artık kendisini bütün bir Türkiye'de şöhret haline getirecek Acıların Kadını albümünü çıkartır. Bu albüm adıyla ve şarkılarıyla sadece bir müzik albümü olmanın çok ötesindedir. Bergen gerçekten acıların kadınıdır ve toplum onu öyle bilmeye başlar. Kendisi adeta söylediği şarkıların ete kemiğe bürünmüş halidir.
Genelde zaten öyle.
İnsanoğlu ya ailevi nedenden üzülüyor ya parasal nedenden, bir takım çeşitli yönlerden yani arabesk müziğe itiliyor, dinliyor, severek, duyarak dinliyor. Belki dertlerini dile getirdiği içindir, bilemiyorum.
Arabeskin bu talihsiz kraliçesi 1987 yılında Ülkü Erakalan'ın senaryosu ve yönetmenliğiyle Acıların Kadını filminde başrol oynar. Bu filmle birlikte ünü iyice yayılmaya başlar. Ancak Bergen'in adı Acıların Kadını'na çıkınca başına daha büyük acıların gelmesi de kaçınılmaz olur. Bergen konser için gittiği Adana'da sahneye çıkarken gazinonun fotoğrafçısı tarafından bıçaklanır. Saldırıyı hafif yaralı olarak atlatıp ayakta tedavi olduktan kısa süre sonra iyileşir. Birçok kişi bunu da eşi Halis Serbest'in yaptığını iddia eder ancak bu iddialar şaşırtıcı bir biçimde Bergen tarafından reddedilir. Bu arada Bergen bütün yaptıklarına rağmen eşi Halis'ten vazgeçemez. Eşini hapishanede ziyaret ediyor, bu hareketi yüzünden de yer yer tepkiler alıyordu. Eşi tahliye olduktan sonra ilk başlarda eşiyle mutlu bir aile tablosu çizmeye başlar. Hatta Halis'in isteği üzerine sahneleri de bırakır. Ancak bitmeyen şiddet bir daha başlar ve artık şarkıcı kararını verir. Hayatı için bu adamdan boşanmak zorundadır. Nisan 1989'da kocasından resmen boşanan Bergen, Haziran 1989'da sahnelere döner. Ardından hayattayken çıkarttığı son albümü Yıllar Affetmez'i hazırlar. Ancak acıların kadını Bergen için kader ağlarını son kez örer. Yoğun bir ilgiyle karşılanan albümün tanıtım turnelerine başlayan sanatçı, 1989 yılının 14 Ağustos gecesi annesi de yanındayken Adana Pozantı'da boşandığı eşi Serbest tarafından kurşun yağmuruna tutulur. Annesi yaralanırken Bergen vücuduna giren kurşunlar sebebiyle oracıkta can verir. Acıların kadının hayatının finali de aynı yaşadığı hayat gibi olur ne yazık ki. Ondan geriye kalan hala dinlenen puslu sesi ve adeta Türkiye'deki binlerce kadının benzer şekilde yaşadıkları şiddetin sembolü olan acı dolu bir hikaye kalır. Şiddetin bittiği günlerde görüşmek üzere. Bizleri izlemeye devam edin.